Merhabalar, Nefis Tarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere böyle küçük minik pide şeklinde hem simit tadında hem pide arası enfes bir kahvaltılık tarifi vermek istiyorum. Bu tarifi Instagram'da Nermin Yazılıtaş ablamda görmüştüm. Biliyorsunuz onu tanımayan yoktur diyorum artık. Tarifleri mükemmel, gözünüz kapalı deneyebilirsiniz. Bu tarifi görünce hemen denemek istedim ve yapmışken sizlerle de paylaşmak istedim. Umarım beğenerek izlersiniz. Dilerseniz geçebiliriz tarifimize. İlk önce hamurumuzu yapmakla başlayacağız. Bunun için küçük bir tencerede ilk önce sıvı malzemeleri karıştıracağım. 5 adet küçük küçük küp şekerim var. 1 silme yemek kaşığı tuzum var. Yarım su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı süt. Ben 1 su bardağı sıcak su ve yarım su bardağı normal soğuk çeşme suyu koydum. Sütüm de oda ısısındaydı arkadaşlar ama önemli olan hepsi ılık olması. Ben sıcak suyla dengeledim o ısıyı. Bir adet yaş mayayı da içerisine koyup çırpıcıyla çırpıyorum. Mayamı içerisinde eritiyorum güzelce. Daha sonra yoğurma kabıma aktarıyorum. Ve üzerine tam 1 kilo un koyacağım. Ve yoğurdum. Yoğurma işlemini kamerada göstermek istemedim. Boşuna uzasın istemedim açıkçası. Kıvamı oldukça ele yapışkan bir kıvam arkadaşlar. Dediğim gibi ben tam net 1 kilo un kullandım bu tarifte. Ve tam denk geldi. Yani dediğim gibi önemli olan çok yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur olmalı. Gördüğünüz gibi çok esnek, çok güzel bir hamur. Ele de yapışıyor. Kesinlikle sert bir hamur yapmayın. Yoksa pideleriniz yumuşak olmaz piştikten sonra. Şimdi üzerini kapatıp mayalanmaya bırakacağım. Hamurum mayalanırken ben de susamlarımı kavuruyorum. Evde beyaz susamım vardı. İsterseniz direkt hazır kavrulmuş susam da kullanabilirsiniz veya bu şekilde beyaz da kullanabilirsiniz. Ama ben biraz kavurmayı tercih ettim. Böyle hafif rengi dönünce ocaktan alıp bir tabağa aktardım. Çünkü tavanın içerisinde bırakmayın. Tavanın ısısıyla alttaki susamlar kızarmaya devam eder. Buna da dikkat edin. Hamurum çok güzel bir şekilde, çok çabuk bir şekilde mayalandı gördüğünüz gibi. Mandalina büyüklüğünde bezeler yapacağım. Elimi çok hafif yağladım arkadaşlar. Çünkü başta da demiştim. Hamurumuz oldukça yumuşak ve ele yapışkan bir kıvamı var. Ellerinizi çok hafif yağlayın. Hiç un kullanmayın. Böyle mandalina büyüklüğünde bezeler hazırlayın.
Bezelerimi hazır ettim. Şimdi sosumu hazırlıyorum. Yarım çay bardağı pekmezim var. Üzerine yarım çay bardağından fazla su ekleyip karıştırıyorum pekmez ve suyu. Benim kullandığım pekmez üzüm pekmezi ama hiç fark etmez. Herhangi bir pekmez de olur tabii ki. Susamım da soğudu gördüğünüz gibi. Yapmaya başlayabiliriz. Yapmış olduğum bezeyi alıyorum. Gördüğünüz gibi hamurları tekrar biraz mayalandı. Hamurumuz çok yumuşak arkadaşlar. Şekil vermek gerçekten çok kolay, çok zevkli aslında. Böyle iki ucunu böyle hafif bastırarak rulo yapıyoruz ki pide şeklini verelim. İki diğer ucu da sivri olmalı yani. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ben birinciyi göstermek için sizlere gösterdim nasıl yaptığımı. İlk önce pekmezli suya, daha sonra susama bulayıp yağlı kağıt serdiğim tepsiye aktarıyorum. Dediğim gibi ilki ben size göstermek için bu şekilde gösteriyorum. Çünkü normalde kendim bile daha sonradan hepsini böyle şekillerini verip daha sonra tek tek batırdım. Çünkü böyle yaparsak ellerimiz sürekli batıyor. Daha çok zaman alıyor açıkçası. Sizlere de tavsiyem hepsine şekil verdikten sonra pekmez ve susama batırın. Daha kolaylık olur. Gördüğünüz gibi bezem arttı. Bu tarifle tam 2 tepsi çıktı arkadaşlar. Hazırlamış olduğum pidelerin ortasını bir bıçakla hafif böyle ortalarına kesik atıyorum ve daha sonra iki parmak uçlarımla böyle bastırıyorum ve pide şekli vermeye çalışıyorum açıkçası. Dediğim gibi hamurumuz çok yumuşak olduğu için yapılışı da çok zevkli, çok kolay. Hiç zaman alan bir tarif değil arkadaşlar. Gerçekten çok pratik ve lezzeti harika. Üzerlerine ben rendelenmiş kaşar koydum.
Daha sonra kabuklarını soyup küp küp doğradığım domateslerim var. Ama sulu kısmını kullanmıyoruz arkadaşlar. Sadece küp küp doğradığımız domatesleri kullanın. Ve yeşil biber doğramıştım biraz. İsteyenler bu esnada küçük küp halinde doğranmış sucuk salam da ilave edebilir. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim ve gerçekten tadı mükemmel oldu arkadaşlar. Ve şimdi 180 derece, 190 derece önceden ısıttığım fırına veriyorum ve güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Ve bu arada arkadaşlar kanalıma henüz abone değilseniz abone olabilirsiniz ve lütfen zil işaretine tıklayın. Böylelikle ben ne zaman video yüklesem sizlere bildiri gelecektir. Çünkü hemen hemen her gün video paylaşmaya çalışıyorum. Dediğim gibi desteğinizi bekliyorum. Güzel yorumlarınızı okudukça motive oluyorum. En büyük desteğim sizlerin o güzel yorumları diyebilirim açıkçası. Evet, benim fırınımda 15-20 dakikada pişti arkadaşlar ama her zaman söylüyorum, süreye takılmayın. Her fırın farklılık gösterebilir. Çok güzel bir şekilde kızardılar. Çıkarttım ve ikinci tepsimi koydum fırına. Gördüğünüz gibi fırından yeni çıktı pidelerim. Görüntüsü, lezzeti şahane arkadaşlar. Gerçekten mutlaka denemenizi ısrarla istiyorum. Gerçekten abartmıyorum yani, deneyince ne demek istediğimi anlayacaksınız. Dediğim gibi sucuk salam da yakışır bu tarife. Şimdi sizlere bir tanesini bölüp göstermek istiyorum ama onun öncesinde ne kadar yumuşak olduğunu görün istedim. Fırından çıkalı daha 5 dakika ancak oldu arkadaşlar. Hala çok sıcak. Ama görüyorsunuz ne kadar yumuşak. Bu da hamurumuzu baştan yumuşak yapmamızdan kaynaklanıyor arkadaşlar. Eğer en başta sert bir hamur yapsaydık mümkün değil böyle yumuşak bir pide elde edemezdik. Bir tanesini bölüp size iç dokusunu göstermek istiyorum.
İçerisi bile göz göz gördüğünüz gibi mükemmel ve aşırı yumuşak arkadaşlar. Pamuk gibi. Mutlaka sizler de deneyin bu güzel tarifi. Ve isteyenler beni Instagram sayfamdan da takip edebilir. Instagram sayfamın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan direktmen tıklayıp abone olabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar diyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.